Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hamas İHA'lar ve roketlerle Tel Aviv'i vurdu. İHA'ların arkasındaki menşei dikkat çekti. İzzettin El-Kassam Tugayları, İsrail'in Ben Gurion Havalimanı'na alternatif olarak kullandığı Gazze'ye 220 kilometre uzaklıktaki Ramon Havalimanı'nı vurdu. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları, İsrail'in Ben Gurion Havalimanı'na alternatif olarak kullandığı Gazze'ye 220 kilometre uzaklıktaki Ramon Havalimanı'na ve Tel Aviv'in de arasında olduğu bazı şehirlere roket saldırısı düzenlediğini duyurdu. Kassam Tugaylarından yapılan yazılı açıklamada Kassam Tugayları Komutanı Muhammed Eddayf'ın talimatıyla İsrail'in Ben Gurion Uluslararası Havalimanı'na alternatif olarak kullandığı Ramon Havalimanı'na büyük saldırı gerçekleşti. Açıklamada menzili 250 kilometreden fazla ve büyük bir yıkıcı güce sahip olan Ayyaş roketi ve Türkiye menşeli İHA'larla havalimanını yerle bir ettik ifadeleri kullandı. İşte havaalanlarınız. Filistin'in kuzeyinden güneyine kadar her nokta füzelerimizin menzili içerisinde ifadelerini kullandı.